Okulun en inek çocuğu, herkesin ağzını açık bırakan bir süper modelle mezunlar buluşmasına katılır. Ancak kimse bilmez ki adam karısını bir laboratuvarda kendisi inşa etmiştir. Lise mezunlar buluşmasında Julia ve Marina, eski sınıf arkadaşları hakkında dedikodu yapar, ardından onları sahte gülümsemelerle karşılarlar. Ancak şık giyimli Oleg'in gelişiyle ikisinin de tavrı değişir. Kadınlar ona hayranlıkla yaklaşır, ta ki Julia, Vana'nın geldiğini görene kadar. Julia, beceriksiz adamı kucaklar ama lise yıllarından kalma itici lakabıyla seslenir. Yeni gelen içeri girmeye çalışır ama üçlü şakayla onu engeller, sonra geçmesine izin verir. Buluşma başlar. Hafif sarhoş Sasa daha sonra Vonya'ya katılır ve hayatını sorar. Vanya, sınıflarından biriyle evli olduğunu ama onun henüz gelmediğini söyler. Tam o sırada Lena içeri girer. Herkes şoke olur çünkü Lena, Amerika'da süper model olan eski sınıf arkadaşlarıdır. Lena, Sasa'dan kalkmasını ister ki kocasının yanına oturabilsin. Şaşkın haldeki sarhoş kadın, Vana'ya döner ve yerini Lena'ya verir. Lena, kocasını tutkulu bir öpücükle karşılar ve herkes şok içinde kalır. Eskiden hor gördükleri adamın şimdi güzel bir süper modelle evli olduğuna inanamazlar. Gece ilerlerken, eski sınıf arkadaşları çifti romantik bir dans yaparken izler. Dans bittikten sonra Vonya tuvalete gitmek için izin ister. Oleg, bir grup toplayıp Lena ile konuşmaya gider. Oleg, neden Amerika'dan kalkıp bir lise mezunlar buluşmasına geldiğini merak eder. Lena ise Vana ile evlendikten sonra Rusya'ya döndüğünü söyler. Oleg bunun bir şaka olduğunu sanır ve adamlar kahkaha atar. Ancak model, onların kocasına karşı kıskanç olduklarını, çünkü onun hayal bile edemeyecekleri biriyle evli olduğunu ima eder. Hatta Oleg'in küçük işletmesinin, onun kadar başarılı bir kadını etkilemeyeceğini bile söyler. Aşağılanmış ama karşılık veremeyen grup, daha sonra Vana'yı Lena'yı parayla tutmakla ve onları küçük düşürmekle suçlar. Sasha, Vana'ya yumruk atmaya çalışır ama Lena yumruğunu yakalar. Kadın onu pencereye fırlatır ve arkadaşını karnından tekmeler. Oleg tepki veremeden Lena elini onun burnuna vurur ve onu bayıltır. Hiçbir erkeğin bilmediği şey ise Vana'nın çalıştığı laboratuvarda iptal edilmiş bir yapay zeka robot projesinin kafasını almış olmasıdır. Onu karısıymış gibi davranacak şekilde yeniden programlamıştır. Yaklaşık yirmi yıl geçmesine rağmen eski sınıf arkadaşlarının hala sosyal medyada onunla dalga geçtiğinden şikayet eder. Lena büyük ihtimalle buluşmaya gelmeyeceği için robotun onun yerine geçmesini önerir. Ancak bir de robota beden bulması gerekmektedir. Proje askıya alındığı için kimse fark etmeden parçaları geri verebileceğini düşünür. Sonunda Vonya robotu atölyesine götürür.
Orada izinsiz olarak ödünç aldığı mekanik bir beden vardır. Bu beden başka bir iptal edilmiş robot projesindendir, arkadaşlık amaçlı üretilmiştir. Ancak Vana onu kurduğunda robot, duvarlara yumruk atmaya ve bıçak fırlatmaya başlar. Şok geçiren adam makineyi kontrol eder ve yanlışlıkla askeri modeli aldığını fark eder. Hükümete ait mülkü istemeden çaldığı anlamına gelir, yani vatana ihanette suçlanabilir. Buluşma ertesi gün olduğu için bedeni geri vermeye vakti kalmaz ve hazırlanmaya başlarlar. Şimdi, Vana Lena'nın eski sınıf arkadaşlarına zarar verdiği için başlarının belaya girmesinden endişe eder ve aceleyle mekandan ayrılırlar. Yolda bir polis onları durdurur ve kimlik ister. Lena'nın kimliği yoktur, bu yüzden polis onun hayat kadını olduğunu sanarak karakola davet eder. Robot, polisi yumruklar ve onun ortağını da arabasında bayıltır. Ma, polislere zarar verdiği için onu azarlar ama robot, internete göre tüm polislerin berbat olduğunu savunur. Mühendis, gece bu saatte birlikte yürümelerinin dikkat çekebileceğini fark eder ve Lena'yı atölyeye göre daha yakın olan evine götürür. Orada yatağa hazırlanırken Lena, uykusunda ne yapması gerektiğini sorar. Vana mahcup şekilde gülümser ama Lena, iki yüz elli kilogram ağırlığında olduğunu ve yatağını kırabileceğini söyler. Vana sadece temizlik yapabileceğini önerir, fakat yaşadıkları geceden sonra uyuyamayacağından emindir. Robot yardım teklif eder, Vana sevinir ama Lena onu kucaklamak yerine bayıltır. Sabah olduğunda, Vonya evin temizlendiğini görünce şaşırır. Ancak kimse fark etmeden robotu geri götürmesi gerekir. Tam çıkacakken adamın anne babası ziyarete gelir. Lena hemen kendini oğullarının karısı olarak tanıtır. Annesi şaşırır, babası ise gülümser. Dördü birlikte garip bir öğle yemeği yerler. Ancak anne Lena'nın yemek yemediğini fark eder. Robotun midesi olmadığını öğrenince, Vana onun diyet yaptığını söyler ve karısını tuvalete götürüp konuşmak ister. Adam, kadından söylediği veya sorduğu bazı şeyleri dikkate almamasını ister. Ayrıca, ailesine evli olduklarını söylemesinden dolayı onu azarlar. Lena ise kendisini karısı olarak programladığını hatırlatır. O sırada başka bir müşteri içeri girer ve robot onu tuvalet kabinine fırlatarak bayıltır. Vanya panikler ama robot askeri protokolü gereği tehdit algılayınca anında harekete geçtiğini savunur. Adam, Lena'yı laboratuvara geri götüremeyeceğine karar verir, ta ki ailesine bir şekilde ayrıldıklarına dair onları ikna edene kadar. Zaman kazanmak için, Lena'nın yazılımına dair tüm verileri şirketin laboratuvarından silmesi gerekir, böylece izler ona kadar takip edilemez. Bunun üzerine robota, ailesini eğlendirmesini söyler ve kendisi laboratuvara doğru yola çıkar. Bir süre sonra Lena, adamın ailesine arabayla eşlik eder ve kocasının işe gitmesi gerektiğini söyler. Bu sırada adam taksiye binerek iş yerine gider fakat laboratuvarın güvenlik görevlileriyle dolu olduğunu fark eder. Şirketin güvenlik müdürü Nester, ona birinin laboratuvara izinsiz girdiğine dair kanıt bulduklarını ve savaş robotu prototiplerinin kaybolduğunu söyler. Endişeyle Vonya, robotun kendi kendine kaçmış olabileceğini öne sürer. Ayrıca son zamanlarda farklı programlar denediklerini ve bunlardan birinin kazara sistemi etkinleştirmiş olabileceğini söyler.
Nester, neden robottan o diye söz ettiğini sorar ve mühendis hızla, robotlara genelde dişi zamirleriyle hitap ettiklerini, bu yüzden alışkanlık haline geldiğini yalan olarak söyler. Bu sırada bilinçli makine Lena, Vanya'nın ailesiyle birlikte parka gider. Yakındaki bir adam başka bir kadının çantasını çalar fakat Lena çantayı ondan alır ve hırsız yere düşer. Adam Lena'yı bıçaklamaya çalışır fakat robot onu kafasıyla darbeleyip bayıltır. Şaşkınlık içindeki aile, Lena'yı kontrol eder ve bıçağın Lena'yı kesemediğini fark eder. Lena, kaya gibi sert karın kaslarının onu koruduğunu söyleyerek yalan söyler. O arada Nester, Vonya'ya kontrol sistemini açmasını emreder. Mühendis, oradan geçen bir temizlikçiyi görür ve orada çalışmadığını iddia ederek diğerlerinin peşine düşmesini sağlar. Artık yalnız kalan Vonya, Lena ile ilgili yazılım geçmişini silmeye başlar. Polis memurları kısa süre içinde temizlikçiyi getirir fakat veri silme işlemi zamanında tamamlanır. Vonya, yanlış anladığını ve temizlikçiyi uzaktan tanıyamadığını söyleyerek özür diler. Nester ardından U S B belleğini bilgisayara takmasını ister, bu bellek sistemin tam kontrolünü sağlayan bir güvenlik anahtarıdır. Adam, tedirgin şekilde söyleneni yapar ve böylece robotun yerini tespit eden bir takip cihazı aktive olur. Lena'nın yakalanmasından korkan Vanya, onu arar ve izlendiğini söyler. Takip cihazını kapatamayan robotla daha sonra bir otoparkta buluşurlar. Nerd, cihazın yerini belirlemek için tarayıcı kullanır. Bu sırada başka bir adam yanlarından geçer, robot şüphe çekmemek için memnunmuş gibi davranır. Adam uzaklaştıktan sonra Vonya, robotun gerçekten hoşlandığını sanır ama Lena sadece rol yaptığını söyler. Hayal kırıklığına uğrayan adam, cihazın robotun kafasında olduğunu fark eder. Ardından birlikte alet almak üzere bir dükkana giderler ama adamın yeterli parası yoktur. Lina, tezgahtara bir şey teklif etmeyi önerir. Tezgahtar ise onun kediciğini videoya çekmek ister. Vanya'nın şaşkın bakışları arasında Lena kabul eder fakat kedicik sözcüğünü yanlış anlayıp kedi gibi davranır. Tezgahtar, bu garip davranıştan rahatsız olur ve Lena onu iter. İkili, ardından bir tuvalet kabinine saklanır ve adam takip cihazını çıkarır. Bu sırada Lena aşkın ne olduğunu sorar, çünkü bir sevgili gibi davranması gerekmektedir. İnternetten, aşkın derin bir bağlılık olduğunu öğrenmiştir ama yiyecek ve suyun bir kişiden daha önemli olması gerektiğini savunur. Vonya, bazen bunun böyle olmadığını söyler. Bunun üzerine robot, gerçek Lena'yı sevip sevmediğini sorar ama adam cevap vermez. Takip cihazı çıkarılır ve tuvalete atılır. Bu esnada başka bir kadın dışarıdan konuşmaları duyar ve mahrem bir an yaşandığını zannederek güvenliği çağırır. Fakat güvenlik görevlisi olayı engellemekten çok izlemekle ilgilenir. Cihazı attıktan sonra ikili kabinden çıkar ve güvenlikçi, Nerd'in bu güzel kadınla nasıl birlikte olduğunu merak eder. Ona kadınlarla ilgili tavsiye vermesini ister ama Vonya sadece geçip gider. Dışarıda Nester ve ekibi onu fark eder. Vonya, robotu bulmaya çalıştığını iddia eder. Güvenlikçiler şüphelenir ve onu yakalamaya karar verir. Ancak Lena, onu korumak için adamları döver.
Dövüş yeteneklerinden Lena'nın robot olduğunu anlayan Nester, kısa süre sonra bayılır. İkili kaçar fakat Lena, daha uygun dövüş kıyafetleri almak ister. Otoparktan uzaklaştıkları sırada bir polis arabası yollarını keser. Lena durumu halledebileceğini söyler ama Vanya, onun Terminator iki filmindeki android gibi davranamayacağını belirtir. Bunu duyan Lena, filmi hızla indirip mantığını kavrar ve arabadan iner. Polislerin dizlerine ateş eder ve araçlarını iterek takip etmelerini engeller. Yola devam ederlerken Vonya, Lena'ya hayatını kurtardığı için teşekkür eder. Lena, programlamasında onunla birlikte olmasının yazılı olduğunu söyler. Adam, robotik cevaplarından şikayet eder, bunun üzerine Lena yalan söyleyerek onu sevdiği için kurtardığını iddia eder. Adamı daha da sinirlendirir. Daha sonra ıssız bir sokakta saklanırlar. Vonya yemek yerken robotun sadece onu izlemesinden rahatsız olur ve daha doğal davranmasını ister. Lena da rahat bir tavır sergilemeye çalışır. Adam, artık polis tarafından arandığını ve bunun ailesini korkutacağını düşünür. Teslim olmayı düşünürken, Nester'in biri tarafından Lena'nın bedenini çalmak için içeri sızıldığını söylediğini hatırlar. Bu dün gece başka birinin Lena'nın bedenini çalmaya çalışmış olabileceğini düşündürür. Bunun üzerine güvenilir bulduğu laboratuvar müdürü Pavle ile konuşmaya karar verir. Telefon hatları dinleniyor olabileceğinden onu arayamazlar ve Nester muhtemelen onun arabasını polise bildirdiği için yeni bir araç bulmaları gerekir. Paraya ihtiyaçları vardır ve Lena bir yol önerir. Vana'yı çevrim içi bir forumda bulduğu yeraltı güreş müsabakasına götürür. Bahis oynayacak paraları olmadığı için Lena şampiyonla dövüşmeyi kabul eder. Eğer kaybederse, organizatörün isteklerini yerine getirmeleri gerekecektir. Ma, Lena'nın vücudunu teklif ettiğini söyleyerek şikayet eder ama Lena organizatörün erkeklerden hoşlandığını açıklar. Yani aslında Vana'nın onunla dışarı çıkması gerekecektir. Bu durum mühendisi daha da tedirgin eder ve robottan dövüşü kaybetmemesi için yalvarır. Dövüş başlar ve kalabalığın Lena'nın dayanamayacağını düşünmesine rağmen, o rakibini kolayca alt eder ve bir dakikadan kısa sürede kazanır. Bu onlara çok para kazandırır ama Lena parayı sahte belgeler ve yeni bir araba karşılığında organizatöre geri verir. Kısa süre sonra ikili Pavle'nin evine varır. Adam, meslektaşının savaş robotunu çalıştırmayı başarmasına çok şaşırır. Ancak Vanna, laboratuvara zorla girmediğini, robotu ertesi gün geri getirmeyi planladığını söyler. Pavle'den, güvenlik şefini ikna etmesini ister. Fakat Pavle, Nester'in aralarında bir casus olduğuna inandığını söyler. Başka bir istihbarat ajansının robotu çalmaya çalıştığı ama Vana'nın onlardan önce davrandığına dair spekülasyonlar vardır. Üst düzey yetkili ayrıca savaş robotunun henüz aktive edilmeye hazır olduğunu kimsenin düşünmediğini belirtir.
Lena, işlevselliğini sağlayan programlamasından dolayı Vana'yı över. Şaşkın Pavle, neden robotu ilk etapta yanına aldığını sorar ve robot onun karısı gibi davranmak zorunda kaldığını açıklar. Bu hikaye Pavle'yi sinirlendirir ama meslektaşının kötü niyetli olmadığını gördüğü için yardım etmeyi kabul eder. O arada ikiliye saklanmalarını tavsiye eder. Vana ve Lena başka bir yere doğru yola çıkarlar ama polis tarafından tespit edilirler. Yüksek hızlı bir araba kovalamacasını başlatır. Robot direksiyona geçer. Ancak bir yol kapatmayla karşılaşırlar. Robot arabadan inip polisle dövüşür. Şaşkınlıkla Nesterov'un adamları gelir ve elektromanyetik bir silahla onu sersemletirler. Bu da onları elektrikli bir ağ kullanarak robotu etkisiz hale getirmeye imkan tanır. İkili yakalanır ama laboratuvara götürülmek yerine Neto onları bir uçak hangarına götürür. Adamlar bir şeyler hazırlarken Vana, Lena'yı kontrol eder. Robot onun bir makine olduğunu hatırlatarak endişelenmemesi gerektiğini söyler. Ancak adam onun daha insana özellikler taşıdığını, garip bir şekilde ona şefkat gösterdiğini düşünür. Aniden Neto adamlarını vurur ve Vanya'ya silah vererek onu olanlardan ve robotun yok edilmesinden sorumlu göstermek için komplo kurar. Diğer bir arabaya bomba yerleştirir, böylece araştırmacıların mekanik parçaların arabaya ait olduğunu sanmalarını planlar. Nester çoktan kaçmış olacaktır. O Vana'nın güvenlik şefinin robotu çalmaya çalışan kişi olduğunu anlamasını sağlar. Tam o anda yere düşen adamlardan biri hayatta kalıp saldırgana ateş eder. Bunu gören Lena, Vana'ya kaçmasını emreder. Yaralı olduğu için Nester onu orada bırakır ve Lena ile kaçar. Onların uzaklaştığını gören inek adam, hangara geri dönüp kelepçesinin anahtarlarını bulur. Ayrıca ölü adamlardan birinin silahını ve telefonunu alır ve bomba patlamadan kaçar. Vana bir lokantada iyileşir ve telefonla yardım ister. Ancak kimseye güvenemediği için Lena'yı bulmak adına onun daha önce giriş yaptığı dövüş kulübü forumunu kullanır ve oraya mesaj atar. Robot cevap verir ve Nester'in onu Moskova'daki bir helikopter pistine götürdüğünü söyler. Hemen oraya doğru yola çıkar. Yolda Lena ona mesaj atar ve polisi aramasını söyler. Vana ise polisin önce kendisini tutuklayacağını ve Lena'nın o zamana kadar kaybolmuş olacağını söyler. Lena, kendisinin sadece bir nesne olduğunu hatırlatır ama Vanya buna katılmaz. Kısa süre sonra yaralı Nester, Lena'yı müşterisine teslim eder. Müşteri, ona Amerika'da lüks bir yaşam sürmesi için sahte belgelerle ödeme yapar. Tam o sırada Vana silahla gelir ama insanlara ateş etmek yerine Lena'nın ağı üzerindeki bataryayı yok eder ve onu serbest bırakır. Robot, hem onu kaçıran adamı hem de müşterisini kolayca alt eder. Zaferin ardından Vana, Lena'yı öpmeye çalışır ama Lena neredeyse hiç tepki vermez. Yine de onun kendisi için hayatını riske attığını kabul eder. Bu da onun için önemli olduğunu gösterir, sanki onu seviyormuş gibi.
Daha sonra Pavle ikiliyle karşılaşır ve casusu yakalayıp müşterisini de ele geçirdiklerine şaşırır. Projelerini ve hatta muhtemelen ülkeyi kurtardıkları için ödül teklif eder. Vanya hemen Lena'nın programlaması üzerinde çalışmaya devam etmeyi ister, çünkü arkadaş olduklarını söyler. Üst yetkili bu durumu şüpheli bulsa da şartları kabul eder. Ancak inek adam ayrıca robotu bir günlüğüne dışarı çıkarmak için izin ister. Bu fırsatı Lena'nın onun eşi değil, sadece bir arkadaşı olduğunu ailesine açıklamak için kullanırlar. Annesinin kendisini evlenmeye fazla zorladığını fark edip suçluluk hissetmesine neden olur. Daha sonra robot, onunla birlikte olmasını ikna etmeye çalışmaması gerektiğini söyler, çünkü bir makine olduğu için emrederek bunu yaptırabileceğini söyler. Ama Vana bunu istemez. Lena ise Vana'nın olumlu özelliklerini öne çıkarır ve insan kadınların da yakında ona aşık olacağını söyler. Hatta gerçek Lena'ya ulaşıp onunla çıkmak isteyip istemeyeceğini bile merak eder. Utangaç adam bunu yapmamasını ister ve robot onu bu konuda takılır. Ardından birlikte arabaya binip gün batımına doğru yola çıkarlar.